Herkese merhabalar. Bugün sizlere çocuklara doğru davranışlar nasıl öğretilmeli ve bu davranışlar nasıl kalıcı hale getirilmeli ve sizler çocuklarınızın yanında olmadığınızda dahi bu davranışı çocuğunuz nasıl sürdürebilmeli? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Ebeveynlerin akıllarındaki en büyük soru işareti çocuklara doğru davranışın nasıl öğretileceği ve nasıl kazandırılacağı. Bazı noktalarda sizin yanınızda yapan çocuk siz onun yanında olmadığınızda bu davranışı gerçekleştirmiyor olabilir. Peki bu davranışlar nasıl kalıcı hale getirilecek? Şimdi biraz örneklerle size açıklamak istiyorum. Öncelikli olarak anne baba olmak mı ya da anne babalık yapmak mı? Buna karar vermemiz gerekiyor. Herkes annelik babalık yapıyor ama anne baba olmak bambaşka bir şey. Ee, özellikle çocuklara bir davranış kazandırılmasında, mesela bir örnek üzerinden açıklayacak olsak, diş fırçalama alışkanlığı kazandırmak istiyorsunuz çocuğunuza. Ee, babası çocuğa diyor ki dişlerini fırçalamadan yatmayacaksın. Dişlerini fırçalamazsan dişlerin çürür. Çürümesini istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum seninle. Dişlerini fırçalamadan yatma. Seni döverim, sana bağırırım gibi, yani bunun daha farklı uç noktaları da olabiliyor. Bu davranıştan sonra çocuk korktuğu için dişlerini fırçalıyor çoğunlukla. Ama bu noktada birkaç tane soru sormak istiyorum size. Babasından e, korktuğu için dişini fırçalayan çocuğa diyelim ki neden dişini fırçalıyorsun diye sorduk. Ne söyler bize? Çünkü babam bana kızar, babam bana bağırır. Babam dişimi fırçalamazsam beni döver. Cevapları bunlardan biri olacaktır. Peki fırçalamazsan ne olur diye sorduğumuzda o zaman da yine diyecektir ki fırçalamazsam ne olur? Babam çünkü bana bağırır, beni sevmez, canım acır diyebilir. Peki anne baban olmadığında yanında dişlerini fırçalar mısın diye sorduğunuzda o çocuk dişlerini anne babası yanında yokken fırçalar mı? Kesinlikle fırçalamaz. Hatta bu durumdan zevk alır. Fırçalamayacağım işte. Siz benim yanımda yokken asla dişlerimi fırçalamayacağım diye bu durumdan zevk alabilir. Peki bunun tam tersini düşünelim. Doğrusu diğer bir aile yönteminde, diğer bir aile türünde baba e, sağlıklı bir diş fotoğrafı ve bunun yanında da sağlıksız çürük bir diş fotoğrafını hazırlayıp çocuğuna gösterse. İki tane farklı diş türü var. Sence bu sağlıksız çürümüş diş nasıl bu hale gelmiş olabilir diye çocuğuna sorsa. Çocuk da bilemese baba nasıl bu hale geldi diyebilir mesela bilemediği için. Gel oğlum, gel beraber gidelim. Bir tane kuru yemiş ağızlarına attıklarında ya da bir yemek yediklerinde sonra beraber banyoya gidip dişlerine bakıp bak dişlerimizde şu anda kırıntılar ve belli kalıntılar var. Ve ağzımızın içi nasıl, kuru mu? Yok baba, kuru değil. Ağzımızın içi ıslak. Ağzımızın içi ıslakken, nemli haldeyken o kırıntılar gece boyunca dişimizde kaldığı için dişimiz ne oluyor biliyor musun? Ne oluyor baba?
Bu ikinci resimdeki siyah resim gibi oluyor. Dişlerimiz çürüyor. Ve sen dişlerin böyle olsun ister misin? Çocuk ister mi böyle bir şey? Dişleri simsiyah, çürümüş, acıyan dişler ister mi? İstemez. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Baba ne yapabiliriz de dişimiz bu şekilde olmaz, dişimiz beyaz olur, sağlıklı olur diye aslında siz konuşmanın içerisinde çocuğa doğru cevabı kendisinin vermesini sağlayabilirsiniz. Gel oğlum, beraber bak dişimizi fırçalayabiliriz. Bu diş fırçası, bu diş macunu. Bunlarla dişimizi sabah, öğle, akşam ya da sabah akşam fırçaladığımızda dişimiz çürümekten korunmuş oluyor ve sağlıklı bir diş olarak kalmaya devam ediyor dediğinizde ve ikinci aile türündeki çocuğunuza da bu soruları biraz önceki aile türündeki e, çocuğa sorduğunuz soruların aynısını sorsanız. Neden dişlerini fırçalıyorsun? Dişlerim çürümesin, siyah siyah olmasın diye. Peki fırçalamazsan ne olur? Dişlerim çürür. Diğer aile türündeki çocuk ne söylüyordu? Yani dişlerim çürür demiyordu. Çünkü babam bana vurur, babam bana bağırır, babam beni sevmez diyordu. Ama ikinci aile türündeki çocuk dişlerim çürür diyor. Peki üçüncü sorumuzda annen baban olmadığında dişini fırçalar mısın deseniz ikinci aile türündeki çocuğa, tabii ki fırçalarım der. Neden fırçalarsın? Çünkü dişimi fırçalamazsam çürür der. Bunun ailesiyle, annesiyle, babasıyla bir alakası yoktur. Çünkü onun diş sağlığı için fırçalaması gerektiğini çocuk anlamıştır. Bu tarzda aslında çocuklara mantıklı açıklamalar yapıldığında ve somutlaştırıldığında sizin istediğiniz için değil de çocuğun sağlığı için bu davranışı gerçekleştirmesi ve kazanması istediğinizi, kazanmasını istediğinizi söylediğinizde birçok sorun aslında kendiliğinden çözülmüş olacaktır. Ee, benim hayatımla ilgili bir örnek var. Küçükken beş yaşındayken e, kat kat ojeleri üst üste süren bir çocuktum ben. Böyle farklı renklerde ojeleri hoşuma gidiyordu, sürüyordum ve çok fazla da ojem vardı. E, kat kat ojeleri sürdüğüm için de tırnağım artık hava almamaya başladı ve mantar oldu tırnağım, e, yara oldu, dönmeye başladı. Sonrasında babam geldi. E, bu durumun neden kaynaklandığını bana anlattı. İşte kızım bu şekilde tırnakların hava almadığı için, üst üste ojeler geldiği için yara oldu ve artık senin tırnakların e, çok hassas olduğu için, küçük yaş grubunda olduğu için, olduğun için de hasta olmaya başladı. Ne yapabiliriz dedi. Bana, ben çok iyi hatırlıyorum. E, bunlar bana zarar veriyor o zaman baba dediğimi hatırlıyorum ve babam da sana zarar veriyorsa ne yapabiliriz, ne yapmalıyız sence dedi.
Ben de o zaman baba artık bunları sürmemem lazım dedim ve bütün ojelerimi bir poşete doldurup çöp konteynerına kendim fırlattığımı hatırlıyorum ve uzun bir süre, yaklaşık on sene hiç oje sürmediğimi de biliyorum. Ama benden istenen bir şey değildi. O benim tırnağıma zarar vermişti ve artık bana iyi gelmediği için ben kendi inisiyatifimle gittim. Bütün ojelerimi attım ve sonra hiç de pişman olmadım çünkü o bana zarar veriyordu. Ama tam tersi olsaydı, sen oje sürdüğün için tırnakların yara oldu, sana uygun değil oje sürmek denilip benim elimden alınıp atılsaydı ojeler, bu sefer ben daha daha ojeleri gizli gizli sürmeye başlayacaktım. Belki kendime zarar vermeye başlayacak olabilirdim. O yüzden iyi çocuk yetiştirmek için, sağlıklı çocuklar yetiştirmek için sadece davranışına yatırım yapmamak gerekiyor. Sadece bu davranışı yapmamasını önlemek ya da bu davranışı yapmasını sağlamak yeterli olmuyor. Onun varlığına, onun ruh sağlığına ve onun e, benlik algısına da yatırım yapmak çok değerli. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.